Türkçe Peri Masalları.
Büyülü Kanarya. Evvel zaman içinde büyülü ovalardaki bir ülkede Avesnes adında bir krallık varmış. Bu krallık Desire adında yakışıklı bir oğlu olan Kral Cambrinus tarafından yönetiliyormuş. Kral Cambrinus ve Prens Desire etkili bir ekipmiş. Birlikte krallıklarının karşılaştığı her engelin üstesinden gelirlermiş. Ancak 10 yıldan beri Avesnes Krallığı en kötü kuraklığa tanık oluyormuş. Toprak kuru ve verimsizmiş. Kesinlikle hiç meyve, sebze veya çiçek yokmuş. Kral Cambrinus ve Desire ellerinden gelen her şeyi yapmışlar ama hiçbir şey işe yaramamış. Bir zamanlar bolluk diyarı olan Avesnes Krallığı şimdi kuru bir yaprak gibi görünüyormuş. Kral ve prens tavsiye için bilge bir adamı çağırmışlar.
Her engel beraberinde bilgeliği ve gücü belirlemek için bir fırsat getirir. Prens Desire, yakında bilgeliğiniz sınanacak. Hazırlıklı olun.
Baba ve oğul bunun anlamını bilmiyormuş. Ertesi sabah baba ve kral kahvaltılarını beklerken
Şef Hubalu asla geç kalmaz. Orada neler oluyor öyle?
Baba, bence gidip bakmalıyız.
kraliyet ailesi mutfağa girince şok olmuş. Mutfak berbat haldeymiş. Yardımcılar bitkin halde yerdeymiş. Ve Şef Hubalu elinde bir kaseyle mutfak tezgahının yanındaymış.
Oo, ekselansları, kraliyet ailesini mutfakta görmek gerçekten şok edici.
Şu anda şok edici olanın bu olduğundan emin misin acaba? Burada ne oldu böyle?
Prens, bu bir büyü. Bunu bir kanarya yaptı.
Şef Hubalu bir kanaryanın mutfağa girip de onları nasıl çılgına çevirdiğini anlatmış.
O hızlıydı ve öyle bir zarafetle döndü ki gerçekten çok esnekti.
Bir kanarya. Çok esnek. Şef Hubalu, iyi misin?
Tam o sırada kanarya geri dönmüş ve Prens Desire'ın başına oturmuş.
Aa, alın şunu, alın şunu!
<laughs> Buraya gel şirin şey.
Majesteleri, yardımınıza ihtiyacım var.
Açıkçası bu büyülü bir kanarya. Hizmetinizdeyim hanımefendi.
Majesteleri, Prenses Sisi cadı tarafından yakalandı ve en doğudaki sarayda tutuluyor. Ben prensesin nedimesiyim. Cadı birdenbire ortaya çıkıp prensesi yakaladığında ikimiz de ormandaydık. O zamandan beri eve dönmedi. Prenses Sisi'nin babası çok üzülecek. O benim sorumluluğumdaydı ve ben başarısız oldum. Onu kurtarmak zorundayım ve yardımınıza ihtiyacım var. Majesteleri, şöhretinizi duydum. Lütfen majesteleri, yardımınıza ihtiyacım var. Onu yenmek için bir ordu göndermelisiniz. O kurnaz bir varlık.
Kral akıllı bir adammış. Oğlunun cesur olduğunu biliyormuş. Hemen Desire'dan Kanarya'yla gitmesini ve prensesi kurtarmasını istemiş. Aslında prensesi kurtarıp onunla evlenmesini umuyormuş.
Artık yaşlandım sevgili büyülü kanarya. Ama oğlum her askerden daha cesur ve tüm bilge adamlardan daha zekidir. Seninle gelecek. Belki de krallığımın ihtiyacı olan budur. Bir prensesin getireceği şans.
Prens Desire, prensesi onunla evlensin diye kurtarma fikrinden hoşlanmasa da bir prens olarak ihtiyacı olanlara ve onu çağıranlara yardım etmenin görevi olduğunu biliyormuş. Ve böylece Büyülü Kanarya'ya yardım etme görevini hemen kabul etmiş. Prens Desire ve Büyülü Kanarya ormanın ortasına ulaşmışlar bile.
Daha hızlı gidemez misin?
Koşan bir atın üzerindeyim. Ve senin aksine benim kanatlarım yok. Elimden geldiğince hızlı gidiyorum zaten. Ama sen cadının prensesi meyveye dönüştürdüğünü söylememiş miydin? Onu nasıl tanıyacağım peki?
O en güzel portakal olacak. Meyveyi koparır ve beyaz bir beze sararsan o da benim güzel prenses dizime dönüşecek. Şimdi acele et.
Aa.
Su içmeye vaktimiz yok. Prensesimi kurtarmalıyız.
Dinle beni kuş. Muhtemelen kurtarma görevlerinin nasıl olduğunu bilmiyorsun. Kurtaracak olanın nefes alması, su içmesi ve yemek yemesi gerekir ki düşmanın gazabına uğradığında su ve yiyecek eksikliğinden yıkılıp kalmasın.
Günlerce seyahat etmişler ve Kanarya ile Desire bir çeşit dostluk kurmuşlar. Prensesin nasıl yakalandığını, parıldayan altın rengi bir cilde sahip olduğunu ve ne kadar akıllı ve güzel olduğunu anlatmış. Prens dikkatle dinlemiş ve Prenses Sizi'nin gerçekten prensesini kurtarmak için yeri göğü birbirine katan Kanarya kadar bilge, kibar ve zeki olup olmadığını merak etmiş. Gece olmuş ve büyük bir ağacın altında dinlenmeye karar vermişler.
Dikkatli ol prens. Bu ormanda büyülü varlıklar var. Umarım prensesimi kurtarmadan sonsuz uykuya dalmazsın.
<laughs> Bilgi için çok teşekkür ederim küçük kuş.
Ama Kanarya yanılmamış. Sabah Prens Desire gözlerini açtığında ormanda bir dev tarafından sürüklendiğini fark etmiş.
Ah, ne? Hayır, Kanarya nerede? Ne oldu?
Bizi yakaladı dahi çocuk. Şimdi hadi bizi kurtar. Devle savaş.
<laughs>
Prens Desire onu yakalamak için onu bağlayan ipi devin boynuna doğru savurmuş. Ama bunu yaptığı anda
Ha? Nereye gitti bu?
O gerçek bir dev değildi prens. Bu sadece bir illüzyondu. Bu cadının kulübesinin buradan uzakta olmadığı anlamına geliyor. Prens, beni dinle. Seninle içeri gelemem. Burada bekleyeceğim. Bu cadı illüzyonları ve akıl oyunlarıyla ünlüdür. Sakın bunlara inanma. Asıl hedefini hatırla. Prensesi kurtarmak zorundasın. Portakal bahçesinde olmalı ama önce mistik bahçeyi geçmen gerekecek. Sadece en güçlü iradeye sahip olanlar onu geçebilir. İyi şanslar.
Desire başka bir şey soramadan Kanarya gitmiş.
Tamam, bu kolay görünüyor. Sadece ormanı geçmem gerek. Aa.
<laughs> Gel bana.
Bu düşündüğüm kadar kolay olmayabilir ama.
Mistik bahçe türünün tek örneğiymiş. Desire tüm cesaretiyle canavara yaklaşır yaklaşmaz o da dev gibi ortadan kaybolmuş. Ama
Vay, suyun altında mıyım ben?
Cadı illüzyonları ve akıl oyunlarıyla tanınır. Sakın bunlara inanma.
Eğer cadı sihrini illüzyonlar yaratmak için kullanabiliyorsa, o zaman aynını yapmak için irademi kullanabilirim. Solungaç.
ve istediği olmuş. Kanarya'nın sözlerinden ilham alan Desire, zihnini sihirli illüzyonlardan korumuş ve kendi fantezilerini yaratmış. Artık su altında yüzebilen köpek balığı adammış.
Woohoo! Aa! Oo!
İllüzyonlarımdan keyif almaya nasıl cüret edersin seni sersem prens?
İllüzyonların çok saçmaydı gerçekten.
Gerçekten mi? Peki bu da mı saçma?
Hayır.
Prensesiniz Zizi'yi seçersen prens, krallığınızdaki tüm dertlerinizin ve kuraklığın çözümü odur. Onunla evlenirsen her şey eski güzel haline döner ve zavallı küçük kuşu da seçebilirsin. Peki prens kimi seçecek?
Prens, beni bırakma, yardım et.
Prensin kafası karışmış. Kimi kurtaracakmış? Gözlerini kapamış ve bu kargaşanın ortasında hareketsiz kalmış.
Hedefini hatırla. Prenses portakal bahçesinde olmalı ama önce mistik bahçeyi geçmen gerekecek.
<sighs> Bekle. Meyve bahçesi mistik bahçenin ötesinde. Şu anda hala içindeyim. Yani cadı ve kafesteki kanarya gerçek değil. Onlar mistik bahçenin bir parçası.
Hiç düşünmeden Desire bahçenin sonuna ve meyve bahçesine atlamış.
Ha?
Hemen portakalı koparmış ve beyaz bir beze sarmış.
Hayır, bu ne cüret?
Tam cadı prense saldırmak üzereyken gerçek kanarya uçarak gelmiş ve cadının saçlarını yolmaya başlamış.
Ne? Ah! Saçımdan çekil seni kokmuş kuş. Ah!
Cadı büyülü kanaryayla uğraşırken Desire bahçedeki sarmaşıkları koparmış ve cadıyı yakalamak için bir kement yapmış. Onu etrafında döndürmüş ve tek bir hızlı atışla cadıyı bacağından yakalamış.
Prens hemen kolyesini çıkar. Tüm gücünü ondan alıyor.
Prens cadının boynundaki kolyeyi çıkarır çıkarmaz çok şaşırtıcı bir şey olmuş. Büyülü kanarya güzel bir kadına dönüşmüş.
Vay canına!
Oh, prenses.
Amore.
<clears throat>
<laughs> Kurtarıcınla tanış prenses. Prens Desire.
Çok müteşekkirim prens.
Oo!
Kurtarma görevini böyle mi kutluyorsun prens? <laughs>
Avesnes'e döndüklerinde onları Kral Krambinus karşılamış.
Pekala, şimdi prenses kurtulduğuna göre belki de babasıyla konuşmalıyız.
Hayır baba. Birbirimizle evleneceğimizi varsaymak ne prenses sizi ne de benim için doğru bir şey olur. Ve ne olursa olsun ben başka birine aşığım. Ve ona evlenme teklif etmek istiyorum baba.
Prenses Zizi gerçekten çok mutluymuş. Amor onun en yakın arkadaşıymış ve Prens Desire asil bir prensmiş. Amor da prense aşık olmuş. Evlenmeyi kabul etmiş. Oğlunun seçimiyle heyecanlanan kral isteklerini onaylamış ve onları evlendirmiş. Hepsi bu değil. Prens Desire ve Amor'un evlendikleri gün, Avesnes Krallığı'ndaki kıtlığın son günü olmuş.